Gelin arkadaşlar, sizinle en iyisi biraz dertleşelim. Atsız atanın tabiat sevgisinden biraz ders alalım. Gel arkadaş, gel seninle az dertleşelim. Okuyarak hayat denen koca kitabı, gönüldeki yaraları biraz deşelim. Gömdüm kara topraklara melekteni, perilerden nazlı, güzel bir sevgili. Derin derin sızlıyor gönlümde yaram, bana artık her saadet olmuştur haram. Beni sardı kefen gibi mazinin tülü. Yere batsın bu toprakla bu korkunç mazi. Orada çünkü sevgilimle sevgim gömülü. Ey arkadaş, sözünü bil, hem kendine gel. Bahtiyarlıklara olmaz ölümler engel. Bir sevgili kızı senden aldıysa toprak, buna katlan, toprak için çünkü bu bir hak. Hem yaratan hem büyüten topraktır bizi. Üzerinde işitiriz ilk ninnimizi. Fışkırttığı serin sular bize can verir. Ormanları gönlümüze heyecan verir. Ey arkadaş, sende insaf duygusu yok mu? Sana her şeyi veren, seni büyüten toprak senden bir tek kız aldıysa acaba çok mu? Doğup ölmek, millet için bunlar bir hızdır. Toprak bizim beşiğimiz, mezarımızdır. Toprak bizim anamızdır. İnsan yasına kapılarak nasıl söver öz anısına? Hakikat ne şu göklerin derinliğinde, ne suların şairane serinliğinde. Aristo'nun mantığında zerresi yoktur. Fisagor'da, Eflatun'da nebzesi yoktur. Mefkureler aleminde olunca kıtlık, kafaların içerisinde başlar çıfıtlık. Çıfıtlık bir budala zulüm yeter diye haykırır. Bir it çıkar proleter diye haykırır.
Bir hayvanda hakim olur cinsi heyecan. Freud denen Yahudi'ye gider verir heyecan. Kimi kördür, kendisine büyük gelir pek. Lenin denen o maskara vatansız köpek. O ne felsefe, ne de dinin içinde. O toprağın asırlardır beri içinde. Hakikati bulmak için onu eşmeli, yükselmekten bir şey çıkmaz, derinleşmeli. Göğe doğru yükselenler bir gün yorulur. Derinleşen hakikati toprakta bulur. Şu ne başı ne de sonu olmayan toprak, gömdüğümüz vücutlardan gıda alarak bize hayat verir, bize tarih, mazi yaratır. Mazi köhne bir kitap değil, şanlı bir satır. Mazi, ırkın yarattığı coşkun bir seldir. Mazi bizim alnımızı göğe yükseltir. Geçmişlerin gecesinden ışık alırız. Bir düşünsen mazideki olan işleri, hadisatın büyüklüğü seni şaşırtır. İstersen gel yad edelim o geçmişleri. Geçmişleri yad edelim. Kaynar elbet damarında halis Türk kanın. Damarında çünkü kanı var Atilla'nın. Avrupa'nın her ırkından toplanan ordu, onu Galya Ovası'nda zorla durdurdu. İradesi yenilmeden sinirli Ete, vatan için karısını bırakan Mete, yasa için kardeşini öldüren Çingiz. Selam olsun. Hüseyin Nihal Atsız. Toprak Mazi.